Ay burada mıydın sen?
Şşş, sakın rahatsız olma. Ağlarsan açılırsın biraz.
Engin niye başımıza geldi bütün bunlar ya?
Şşş, tamam. Merak etme, eve dönecekler. Bak sana söz veriyorum. Ben de elimden gelen her türlü yardımı yapacağım, tamam mı?
Yok ben hissediyorum. Çok kötü şeyler olacak çok.
Tamam, tamam. Bak sen güçlü olmak zorundasın.
Gümüş.
Efendim anneanne.
Bir şey konuşacaktım da.
Ha ben de aşağı iniyordum zaten. Siz rahat rahat konuşun.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Ay anneanne.
Ne yapıyorsun bir tanem sen? Elinde iğneyle baş başa ne işin var senin? İçeriye giren kaynanan da olabilirdi.
Ay anneanne ne alakası var şimdi ya? O benim arkadaşım.
Acaba o seni nasıl görüyor?
Ay anneanne nasıl böyle bir şey düşünürsün? Şu halimize bak ya. O da beni arkadaşı olarak görüyor tabii. Mehmet bile böyle düşünmez anneanne. Mehmet'i nasıl sevdiğimi çok iyi biliyor o da. Sen niye böyle düşünüyorsun şimdi?
Ay güzel gözlüm. Sen herkesi kendin gibi sanıyorsun. İnsan aklından geçeni yalnız kendisi bilir. Bunu sakın unutma canım.
Ay anneanne.
Canım.
Geç bakalım.
Beyim sizin ne işiniz var burada?
Asıl biz sana soralım. Sen anlatsana ne işimiz var bizim burada?
Ben ne bileyim abi.
Ben ne bileyim diyor ya. Bunu nasıl yaptın lan adi herif ha?
Onur dur!
Nasıl?
Tamam. Ne yapıyorsun sen ya?
Gel lan buraya.
Oğlum.
Şerefsiz.
Sakin ol.
Ya vallahi ben bir şey yapmadım abi ya. Vallahi vallahi ben yapmadım.
Kim yaptı lan o zaman? Kim yaptı?
Tamam. Sakin olur musun?
Onur sakin ol.
Vallahi benim bir günahım yok. Demin polislere de söyledim. Hidayet abi ne dediyse ben onu yaptım.
Sakin olur musun?
Beyler ne oluyor burada?
Tamam.
Çıkarın şu herifi buradan.
Gel bakayım sen.
Vallahi benim bir suçum yok beyim.
Çık lan dışarı.
Geç şöyle yürü.
Tamam Onur.
Yürü.
Otur.
Nasıl yanımıza getirirler bu adamı ya?
Otur. Tamam. Herkes bu işin içinde bizim de olduğumuzu düşünüyor. İşbirliği yaptığımızı. Bu kadar basit.
Hidayet. Daha önce, bir iki ay önceydi herhalde. Kızım doğum yapacak dedi. Onu görmek için ısrarla Fransa'ya gitmek istedi.
Feci bir komplonun içindeyiz. Hollanda işi. Alınmayan mermerler. Gizli bölmesi olan dorseler.
Vallahi ben bulmadım abi o tırları. Ablam verdi listeyi.
Ne yani? Bahar mı yaptı bütün bunları? Bütün bunlar onun yüzünden mi geldi başımıza?
Ya sen nasıl ablam hakkında böyle bir şey düşünebilirsin Onur? E tamam, aranız iyi olmayabilir. Ablam gıcıktır. Ama kimseye, hele ailesine hiç zarar vermez. Anladın mı?
Nereden bileyim? Bu işin içinde olduğu kesin.
Beyler, beyler. Sakin olur musunuz? Kendinize gelin. Şu anda en son yapmamız gereken şey... Sakin olalım ve... Dede?
Dede?
İyi misin?
Dede iyi misin?
Üstünü çıkartın.
Dede!
Biri yardım etsin. Kimse yok mu memur bey?
İfadeleri alındı mı?
Alındı.
Nedir abi o zaman durum?
Allah sen de biliyorsun bu işleri. Durum çok karışık. Hatay'dan gelen şoför belli tırıvırı, maşa yani. Ne taşıdığını bırak, dünyadan haberi yok. Asıl diğer şoför, Hidayet midir nedir onu bulmak gerek.
Ay affedersiniz Gökhan, dedem fenalaşmış.
Tamam canım, şimdi göreceğiz. Komiserim bize yardımcı olacak.
Çok sevinirim.
Bahar Hanım, benim sevkiyatlarla ilgili araştırma yapmam gerekiyor. Bazı dosyalara izninizle göz atmam gerek.
Tamam, hangi dosyaya ulaşmanız gerekiyorsa siz Şükrü Bey'le görüşün. O size yardımcı olacak. Ailemi buradan kurtarmak için ne gerekiyorsa yapalım.
Şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Asıl dava açılınca savunmamızı hazırlayacağız.
Peki bugün kaçta çıkarırız? Yani biliyorsunuz kefalet falan hiç önemli değil.
Onlar gözaltındalar Bahar Hanım. Elimizden geleni yaptık. Ama bu gece buradalar. Nöbetçi mahkemede yarın. Dua edelim tutuksuz yargılansınlar.
Ne demek yani? Öyle bir ihtimal de mi var?
Hı hı. Hem de çok yüksek.
Peki ilk dava ne zaman olur?
Ee, iki haftadan önce mümkün değil.
Ne yani? O zamana kadar burada mı kalacaklar?
Hayır. Yani tutuklu yargılanırlarsa cezaevine giderler.
Yediye dört. İçeriye girmeden önce muayene eden doktor da tansiyonu düşük demişti. Hastaneye götürseniz iyi olur.
Tamam. Ne gerekiyorsa yapalım.
Bir sedye falan getirebilir misiniz?
Bakayım.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum. Rahat bırakın beni.
Hayır, o ne demek dede? Tabii ki gideceksin.
Hayır. Ailem buradayken hiçbir yere gitmem ben. Koyup kaçmam. Ölecek dahi olsam burada kalacağım.
Dede yapma.
Abla.
Berk. Biz dışarıda görüşemez miyiz?
Çok zor.
Neden ama? Kardeşimi, ailemi daha yakından görmeye hakkım yok mu?
Abla sakin ol. İyiyiz biz.
Bahar, Bahar. İyiyiz biz. Merak etmeyin bizi. Sen evdekilere sahip çık, tamam mı? Bir de buraya gelmelerini engelle, bizi böyle görmesinler.
Sen dışarısını merak etme. Siz iyi olun yeter.
Canım.
Ben Gümüşlerle de ilgileneceğim.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Gökhan'cığım.
Sağ ol Gökhan'cığım.
Sağ ol.
İyi misiniz? Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Hayır ablacığım. Hiç merak etme. Paşalar gibi bakıyorlar bize.
Ben sizi burada bırakıp nasıl gideceğim?
Aman abla. Altı üstü bir göz altındayız. Akşama kalmaz bırakırlar bizi, merak etme sen. Öyle değil mi?
Nöbetçi mahkeme yarın sabah. Yarın sabaha kadar çıkmanız mümkün değil.
Ama yarın sabah çıkacağız değil mi?
Aslında...
Tabii ki, tabii ki. Bunun için elimizden ne gelirse yapacağız. Merak etmeyin, her şey yoluna girecek. Rahatsızlanmışsınız biraz. Şimdi nasılsınız? Ben sizin için hemen bir doktor gelmesini sağlayacağım.
Ben Allah'tan gayrı hiçbir şeyden korkmam kızım. Beni hiçbir şey yıkmaz. Ama bana dede demezsen işte o zaman yıkılırım. Beni affedebilecek misin kızım?
Evet dede.
Ne demek bulamıyoruz lan? Kıytırık bir şoför hangi deliğe girecek ki? Sorup soruşturun. Nereliymiş bu Hidayet? Memleketine falan tüymüştür kesin.
Baş üstüne efendim.
Bulduğunuz yere de gömün. Sizden önce polis bulursa hepinizi aynı mezara tıkarım ona göre.
Anlaşıldı efendim.
Ne yapıp edip Tarık abiye de ulaşın. Uyarın adamı. Gardını da alsın adam. Beni de sakın aramasın. Güvenli bir yerlere tüysün. Ben de Şile'deki çiftliğe gideceğim. Hayat memat meselesi olmadıkça beni de sakın aramayın. Bana bak. Bu sefer de bir dangalaklık yaparsanız kendimizi kodeste buluruz ona göre. Hadi şimdi çık.
A- abi patronun adamları geldi. Seni arabada bekliyorlar. Patrona gidecekmişsiniz. Seninle konuşacakları varmış.
İyi iyi geliyorum söyle.
Baş üstüne abi.
Bakalım bundan nasıl yırtacaksın Cevdet.
Çıktılar mı yoksa açmıyor? Ha, Gümüş nasılsın?
İyiyim sağ olasın. Sen nasılsın?
Gümüş, ben şimdi karakoldayım.
Gördün mü onları peki? İ iyiler mi?
Merak etme, hepsi iyi.
Ah,
Merhaba.
Merhaba
Yok bir şeyleri.
Tamam, biz de geliyoruz zaten şimdi.
Ben de tam onu diyecektim. Boşuna gelmeyin, göstermiyorlar.
Nasıl göstermiyorlar ya?
Ee, karakolun amiri bu konularda çok hassas. Göstermiyorlar. Ee, onları göremedikten sonra buraya gelmenin de bir anlamı yok değil mi?
Ben bir kere görmezsem içim rahat etmeyecek Bahar.
Ay Gümüş, bir kere de sözümü dinle.
Bahar anlamıyorsun. Ben geliyorum. Hadi görüşürüz orada, tamam.
Tamam Gümüş, peki.
Siz yine bir tekrar arayın isterseniz. Ha?
Tabii.
Bahar aradı şimdi. Ben Mehmet'in yanına gidiyorum. İsteyen gelsin hadi.
E hadi gidelim.
ben De. Ben de geliyorum.
Ya, üzerimize bir şeyler alalım değil mi ama?
Bir sorun gelmeyecek mi acaba?
Kimse bir açıklama yapmayacak arkadaşlar.
Bakın bir sürü haber var. Bir açıklama gelmeyecek.
Evet.
Özellikle mi kaçıyorlardı?
Ya arkadaşlar ne laf anlamaz insanlarsınız. Bu insanlar çok iyi insanlar. Çok istiyorsanız bunu yazın, tamam mı?
Gelmesi lazım.
Bir yolu açar mısınız? Arkadaşlar lütfen yolu açar mısınız? Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen.
Çekmeyin.
Lütfen. Arkadaşım bir saniye, bir saniye yolu açar mısın? Lütfen.
Mehmet Bey sizin eşiniz.
Arkadaşlar lütfen.
Kocanızın uyuşturucu işinden haberiniz var mıydı?
Kocamın uyuşturucuyla falan hiçbir alakası yok.
İzin verir misiniz?
Arkadaşlar lütfen.
Size yanlış bilgiler ulaşmış sanırım. Şirketimizin ne uyuşturucu ne de mafya ile bir ilişkisi yoktur.
Anne ben de geleceğim.
Kızım gelemezsin.
Lütfen.
Olmaz hayatım. Bak okula gitmen gerekiyor. Tamam?
O zaman bunu babama ver. Orada tek başına korkmasın.
Canım kızım. Tamam. Hadi bay bay.
Çok yakında gerçekler ortaya çıkacaktır. Teşekkür ederiz.
Hanımefendi, hanımefendi lütfen.